Seiya G4 mücadelesinin ardından şimdi Optimus Ceros maçına geçiş gerçekleştiriyoruz. Optimus ekranlarda şu an ve Ceros da ekrana geliyor.
Bu birebir mücadeleleri böyle açıkçası benim bayağı bir hoşuma gitti. Normalde bu turnuvada birebir yani aslında eğlence turnuvası olması gerekirken Los Angeles faktöründe oyuncular ciddiye almaya başladı turnuvayı. Fakat bu birebir karşılaşmasında oynanan gerçekten zorlu mücadeleler bana birebirin neden bu turnuvada olduğunu hatırlattı. All-Star dediğimiz karşılaşmada ülkelerinin en iyi oyuncuları burada diğer ülkenin en iyi oyuncularıyla karşılaşması gerçekten heyecan verici.
Hani hepsi aynı ülkeden ya da aynı takımdan olsa bu kadar heyecanlı olmazdı.
Evet.
Ama gerçekten farklı farklı bölgelerden farklı farklı oyun tarzlarının bir araya geliyor olması birebir heyecanlı kılıyor.
Ve birbirlerinden bir şeyler öğreniyorlar. Yani ilk baştaki birebirlerle şu anki birebirler arasında çok fazla fark var.
Kesinlikle.
Hem seçim olarak hem kabiliyet sayfalarında ben çok az kişide görüyordum o özelliği. Birbirlerinden gördüler, takım arkadaşları birbirine söyledi ve eminim ki turnuva bittiğinde dinlenme sıralarında birebir karşılaşmalarında hangi şampiyonlar daha iyi, neye versek diye tartışıyorlardır, konuşuyorlardır büyük bir zevkle.
Optimus bu arada Zilean açık kaldı.
Evet.
Ceros seçecek mi acaba?
Yani Optimus Zilean'ı açık bıraktıysa Zilean'a karşı bir taktik üretmiştir diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla Ceros da akıllıca davranıp belki Zilean'ı tercih etmeyebilir.
Akıllı.
Zilean'e karşı bir taktik geliştirmesi pek mümkün değil. Çünkü Zilean'ın ultisi birebir için aslında çok avantajlı bir özellik. Aynı zamanda Q yeteneğini Ceros çok güdümlüymüş gibi attığı için.
Ama Ceros bunu tercih etmedi ve rakibinin bir akıl oyunu yaptığını düşünerek Lulu aldı.
Evet. Tabii ki böyle alacağınızın garanti olduğu şampiyonları almamak daha akıllıca bir seçim. Ve Lulu da birebir de yasaklanıyor ve açıkçası ben çok fazla bir turnuvada Lulu'yu izlemeye fırsat bulamadım. Ne kadar etkili, ne kadar değil şu an tahmin edemiyorum. Ama Lucian'a karşı bayağı bir etkili olacağını düşünüyorum.
Şu ana kadar turnuvada iki tane Lulu gördük yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesi büyü hasarı, diğeri ise fiziksel hasarı öne çıkartmıştı.
Yakın menzilli şampiyonlara karşı Lulu'nun büyük bir avantajı olabilir. Lucian'ın da menzili tamam, menzilli bir şampiyon ama çok yüksek değil. Otomatik saldırı vurabilmek için Lulu'nun yanına yaklaşacaktır. Ve Lulu'nun yanına yaklaştığında Lulu hem kendisini dönüştürebilir, büyük bir hasar verebilir. Ya da tam Lucian üzerine doğru gelirken yavaşlatıp mesafesini koruyup sürekli bu şekilde rahatsız edebilir. Ama Lucian'ın Q yeteneğini kesinlikle minyonların arkasında durmayarak
Savuşturması gerek.
Savuşturması gerekiyor çünkü Lucian'ın birebir de ve koridorda en büyük özelliği Q yeteneğiyle rakibinin canını indirmesi. Canını indirdikten sonra yaptığı hareketler zaten kazanmasına sebep oluyor. Lulu şu anda
Oldukça ilginç. Eşya almadan çıktı üstten.
acaba parasını zaten başta şey yapmayacağım, kapışmayacağım, minion oynayacağım diye parasını biriktirip dönüp direkt büyük bir yetenek gücü item'ı mı alacak?
Açıkçası merak ediyorum. İlla büyük bir şey almak yerine belki şeytani külliyat gibi bir şey de bekleyebilir.
Şu an geri döndüğüne göre unutmuş olacaktır ki.
Evet.
Bahsettiğim yani aslında bir taktik olabilir diye düşünüyorum. Sadece minion biçerek, risk almayarak direkt. Ama bu sefer minion kaybetme olasılığınız yüksek çünkü minionlar durmadan geliyor.
Optimus bu arada özellikle koridor değişiminde çok fazla gördüğümüz bir taktikle başladı. Minyonları hafiften evet yön verdi ve direkt olarak öldürmeye başladı.
Yön verdi.
İlk minyon dalgasını hızlıca temizleyerek Ceros'u kule altında minyon kesmeye zorlayacak.
Ve zorlanıyor.
Evet. Zorlanıyor dediğim gibi ve bunu da kaçırdı. İyi bir taktik Optimus'tan. Şu ana kadar 2 minyon kaçırdı Ceros. Gerçi sadece 1 minyon dezavantajla bitirdi burayı. Ama ikinci seviye oluyor işte Optimus erken biçimde. O noktada ışık atışının ardından amansız takiple birlikte Ceros elinden geldiğince hasar verdi. Tabi Ceros da Pix'le başladığı için buradan çok fazla hasar almadı.
Yine artık durmadan bahsettiğimiz kabiliyetin efektini gördük. %3 azami canının karşı taraftan çalınması.
Ama Optimus minyon açısından büyük bir avantaja sahip. Ceros da fiziksel hasara dayalı bir eşya dizilimi yapmayı düşünüyor galiba.
Evet. Fiziksel hasara dayalı bir eşya dizilimi yapmıyor olabilir.
Yetenek gücü de var, evet.
Sadece bu eşyayla başlayıp sonra yetenek gücüne gidebilir. Çünkü Doran kılıcı Doran yüzüğünden daha etkili birebir de.
Bu arada ilk kez iki oyuncunun da bitkinlik tutuşturla girmediğini görüyoruz. Bir tarafta şifa tutuştur var Ceros'ta. Diğer tarafta sıçra bitkinlik var. O da Optimus'ta.
Yani sıçra bitkinlik biraz ilginç olmuş tabii. Karşısına ne geleceğini düşünüyordu bilmiyorum ama
Gördü zaten Lulu'yu.
hayır, yani direkt önceden de kitlemeden önce de o ikisini tutuyordu diye hatırlıyorum ben. O yüzden öyle dedim, ne geleceğini düşünüyordu diye. Değiştirmedi diye hatırlıyorum. Yani Optimus bir nişancıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Optimus nişancı, Ceros orta koridor.
Nişancılar sıçrası olmadan oynamaya pek alışkın değiller.
Evet, doğru.
Sadece bitkinlik konusunda bir şüphem vardı ama bitkinlik de sanırım tutuştura göre daha büyük bir etki yaratıyor. Çünkü karşısındaki rakibe bitkinlik atıp üzerine hasar çıkartmaya başladığında bir tutuşturdan verdiğiniz falan daha fazla, yani tutuşturun verdiği hasardan falan daha fazla hasar verecek süreyi bulabiliyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Minyon sayısında 5 milyonluk bir farkı oluştu Optimus'un. Bu avantaj bakalım ona ne getirecek ama Ceros da takaslarda daha üstün çıkıyor şu dakikaya kadar.
Şu anda yani minion olarak Lucian'ın önde olmasını aslında garipsemiyorum. Çünkü zaten hem kulesinin altına itti Lulu'nun minyonları hem de Lulu
Bu arada bir takasa giriyorlar.
evet.
Optimus'un manası da kalmadı. Ceros bunu değerlendirmek istiyor ama eşit canda çıktılar bu takasta.
Herhangi bir skor çıkacağını düşünmüyorumdur. Çünkü akıllı oynuyor iki oyuncu da. Şu anda yapacakları bir savaş ikisine de pahalıya mal olabilir. Önce bir geri dönüp eşyalarını alacaklardır diye düşünüyorum. Sadece şu minion dalgasının Optimus'un kulesinin altına girmesini bekliyor Ceros. Ondan sonra geri dönecektir diye düşünüyorum. Minyonları eşitledi fakat kule altında Optimus'un ne kadar minion alabileceğini izleyeceğiz birazdan. Kaçıracak gibi durmuyor kendisi. Nişancıların biliyorsunuz ki kule altında minion biçme kabiliyetleri yüksek çünkü sürekli bu durumu yaşıyorlar.
Ama işte canı kulenin tek vuruşundan daha az olan 2 minyonun öldüğünü gördük. Optimus o ikisini alamadı. Ceros bir kere daha takasa giriyor. Tabii Optimus'un manasının olmamasını elinden gelince değerlendirmeye çalışıyor Japon orta koridor oyuncusu. Ve minyon sayısını da eşitledi şu anda. Minyon dalgasında da fark kalmadı. Bu 3 minyon da ölürse kuleye hiçbir fark kalmayacak. Evet.
Bu 3 minyonu feda etmek zorundaydı çünkü bunları alayım diye durursa diğer minyonlarda manası ve canı az olduğu için yaklaşamayacaktı bile. 3 minyonu feda edip direkt geri döndü. Belki de en büyük şansı buydu kazanmak için. Çünkü artık Lulu geri dönmeden Lucian eşyalarını alıp da geldi. Ama Lulu da geri dönüyor şu an. Durdurabilecek mi? En azından zaman kaybettirdi. Minyonlar yine kulenin altında şu anda almaya çalışıyor. Şu anda minion farkını kapattı diyebiliriz. Ve açmaya başladı. Lulu'nun ultisi biliyorsun ki kendine büyük bir koruma sağlıyor.
Evet, vahşi büyüme.
Evet ve bu şekilde diğer yeteneklerinin bekleme süresini dolmasını bekleyebiliyor savaş sırasında hayatta kalarak. Şu anda Lucian akıllı oynarsa eğer Minion'da biraz öne geçtiği zaman bunu koruyabilir diye düşünüyorum.
Evet, bu arada bir takas daha var ama bu sefer Ceros iyi üstün çıktı. Yetenek gücüne gidiyor ve Optimus'a her iki anlamda da hasar vermeyi başarıyor. Pix'ini bir kere daha kullandı.
Evet.
Ve ulti geliyor Optimus'tan. Ceros elinden gelince kaçmaya çalıştı bundan. Güzel bir açıyla en azından yarısını önlemiş oldu. Ama Optimus daha üstün çıktı buradan.
Yani Ceros'un şu anda benim gördüğüm çok, yani bahsettiğimiz o iyi oyuncu, işte kirayı elecek oyuncu dediğimiz olayı gerçekleştiriyor ve hata yapmadan oynuyor. Doğru zamanda doğru hareketi yapıyor. Ben Optimus'un da iyi oynadığını düşünüyorum ama burada sanırım şampiyon olarak Lulu biraz daha avantajlı.
Evet ama açıkçası minyonla bitebilecek ve çok yakın bir minyon sayısıyla bitebilecek bir mücadeleymiş gibi geliyor bana.
Ya minion sayısında az önce dediğim gibi Lucian akıllı oynarsa kazanabilir diye. Bunun sebebi Lucian'ın ultisi. Çünkü bir ultisiyle bütün minion wave'i önce temizleyebilir. Yani Lulu eşit giderlerken bir hata yaparsa ve minyonların önünde durmayı düşünmezse Lucian o gelen minyonları öldürebilir. Eğer önünde durursa da büyük bir hasar alır. Lucian onu öldürmeyi deneyebilir. Yani minyonların eşit gitmesi aslında biraz Lucian'a yarıyor diyebiliriz. Eğer bu dediğim taktiği uygulamayı düşünürse.
Yalnız Ceros gerçekten çok iyi minyon biçti bu dalgada. Minyon dalgaları eşitlendi ama Ceros 5 minyon öne geçti.
Evet.
Optimus'u da minyon alırken dürtmeyi başardığı için ışıltılı okla avantajı ele geçirdi şu anda. Hani çok dişe diş bir birebir görüyoruz.
Ben kimin kazanacağını kestiremiyorum şu anda.
Gerçekten. Optimus yalnız çok büyük bir dezavantaja sahip. Üstüne dönmek zorunda kaldı çünkü. Üstüne dönmek zorunda kalan isim o oldu. Ceros da bunu bildiği için şimdi hemen minyon dalgasını ittirdi. 1 minyon dalgasını daha kuleye öldürecek mi? Evet, kuleye ve minyonları öldürecek derken tam olarak bunu garanti etmek istedi. 1 minyon dalgası daha geliyor arkadan. İkisini birden elinden geldiğince kuleye öldürtecek ve çok büyük bir minyon avantajı yakalayacak. Bir ışıltılı okta üçünü de aldı. 79'a 64, 15 milyonluk fark Japon oyuncu. Akıl oyunlarını daha iyi oynadı şu ana kadar.
Gerçekten tebrik etmek lazım. Minion kontrolü konusunda Optimus'tan çok daha iyi olduğunu gösterdi. Optimus'un şampiyon seçimi biraz daha ben agresif oynar diye düşünüyordum. Fakat Lulu çabucak öldürebileceğiniz bir şampiyon olmadığından o da Minion'a gitmeyi tercih etti.
Ve takaslarda da şimdi çok üstün çıkacak muhtemelen Ceros.
Evet, çünkü pırıltı ona o büyük avantajı sağlayacak otomatik ataklarında birden ekstra hasarla.
Optimus iyi bir eşitlik yakaladı aslında ama yine yetmiyor. Ceros şimdi takasa giriyor. Ceros'un aslında bu takasa hiç ihtiyacı yok derken Optimus takastan üstün çıktı ve bu da Ceros'un yaptığı ufak bir hata oldu. Şimdi Optimus bir kere daha agresif bir oyun oynuyor. Ceros tabii rakibinin tutuştur tehlikesi olmadığını biliyor.
Evet, Q yeteneğini de orada ıskalattı.
Ve Ceros'un hala şifası var.
Savuşturdu.
Onu da belirtelim.
Evet, bu arada bahsettiğimiz Azim kabiliyet, burada büyük bir takas oldu.
Evet, Ceros kazandı.
Azim kabiliyet ağacında sihirdar büyülerinin de bekleme süresini %15 azaltan bir kabiliyet var. Ona da vermek için aslında o kabiliyete gitmek çok mantıklı olabilir. Çünkü biliyorsunuz birebir de hem tutuşturan bitkinliğin rakibinizden önce dolması büyük bir avantaj.
Bu arada kaçamadı Optimus o noktada ışıltılı oktan. Tutuşturu da yedi üzerine, çok az canı var. Optimus'un artık burada kalma şansı kalmadı ve Ceros'un galibiyete adım adım ilerlediğini söyleyebiliriz. Optimus üstüne bir kere daha dönmek zorunda kalacak ve Ceros oyunu kazanacak muhtemelen. 10 milyonluk fark. Ceros hiç riske etmiyor. Rakibinin tam canla geleceğini ve ultisiyle geleceğini biliyor.
Ceros şu an 10 minyon fark var ve geri döndü. Ben bu geri dönme olayını şu anda zaten rakibi base'de olduğu için, rakibi geride olduğu için yaptığını düşünüyorum. Öbür türlü şu an minyonları almaya devam etseydi kazanması daha kolay olabilirdi. Ama kendini, evet, riske girmek istemedi çünkü rakibi bir eşyayla gelip onun üzerine geldiğinde savaşı kaybetme olasılığı vardı.
Riske girmek istemedi.
Şu an daha fazla eşyası olduğu için daha kendini, evet,
Daha avantajlı Pixie'ni de kullandı. O mükemmel bir kapris o noktada. Optimus amansız takibi kullandığı anda kaprisle onu çok kötü pozisyona soktu.
çok fazla vuruyor.
Bu arada skoru almak istiyor Ceros neredeyse. Işıltılı oku geldiği anda o noktada Optimus'un üzerine gidebilirdi. 9 milyon kaldı geriye sadece bir ışıltılı ok daha. Bekleme süreleri burada çok kritik. Optimus agresif bir oyun sergilemek zorunda çünkü minyondan kazanamayacağını biliyor şu an. Sadece 3 tane minyon kaldı Ceros için.
İki tane kaldı.
Optimus bir kere daha agresif bir oyun sergiliyor. Ultisini kullandı.
Hayır.
Ceros ne yapıyor? Ultisini kullandı o da. Optimus'un manası yok. Sıçrası kullandı şimdi. Skor alabilecek mi? Ve almayı başardı. İnanılmaz bir birebir Ceros. Sadece 2 milyona ihtiyacı vardı. Nasıl yaptı bu hatayı? Anlaşılır gibi değil.